on altıncı yüzyıl öncesindeki Gebze ile on altıncı yüzyıldan sonraki Gebze farklı iki dönemdir.
Gebze Belediyesi'nin ev sahipliğinde düzenlenen üçüncü Gebze Kitap Fuarı kapsamında düzenlenen Şehrin Kimliği Çoban Mustafa Paşa Paneli Medeniyet Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Gülfettin Çelik moderatörlüğünde, Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz ve tarihçi Hasan Doğan'ın katılımıyla gerçekleştirildi.
İçin e, bir soru soracağım ben şimdi. Bin lira değerinde hediye çeki verecek arkadaşlar. Bu soruda burada anlatılan konularla alakalı. Davalardan bahsedildi, adaletten bahsedildi ve e, bir güvenlik ortamı e, sürecinin Gebze'de yaşandığından bahsedildi. Gebze'nin dününden bahsetti hocalarımız ve ben de soru soruyorum. Gebze'deki kadı makamı nerede? Evet, doğru cevap ve kendisini tebrik ediyoruz. Gençler, Kadılık makamı Çoban Mustafa Paşa Camisi'ne girerken ana kapının üzerinde bir yüksek bölüm vardır. O kapının üzerindeki yüksek bölüm kadılık makamıdır. Yani bir diğer e, anlamı da şu: herkes adaletin altından geçer, adalete saygı duyarak geçer.